Merhabalar. Evet, artık YouTube'da ben de online'ım. Bundan sonra beslenmeyle ilgili bir sorunuz olduğunda, kafanıza takılan bir şey olduğunda, şu diyeti bu diyeti merak ettiğinizde nasıl kilo vereceğim, nasıl kilo alacağım, formumu koruyabilecek miyim, detoks yapayım mı, şu hastalığım var, nasıl besleneceğim gibi sorularda bana geliyorsunuz. Benim YouTube kanalıma giriyorsunuz. Hacettepe Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik mezunuyum. Aynı zamanda yüksek lisans yapıyorum. Yaşam koçu değilim. Ee, sağlıklı beslenme koçu hiç değilim. Personal trainer hiç hiç değilim. Ee, kas yapıp da e, beslenmeyle alakalı da bilgisi olduğunu düşünen, yani herhangi bir akademik kaynağa bunu dayandırmadan özellikle saçma sapan diyetler yazan bir insan da değilim. Ee, bu insanlardan hoşlanmıyorum ve bunlara da büyük ihtimalle bol bol sallayacağım bir e, kanal olacak diye düşünüyorum. İnsanlara neler yaptırıyorlar, bunları konuşmak istiyorum ben açık açık artık. Yani e, ay kimseye dokunmayayım, kimseye bir şey söylemeyeyim, işte kendi kendime usluca e, sağlıklı beslenme diyet listemi yazayım kafasında değilim. Nasıl insanların üzerinden e, sağlıklarıyla oynayarak para kazanmaya çalıştıklarını, reklamlarını yapmaya çalıştıklarını, kendilerine bağımlı bıraktıklarını açıklamak istiyorum. E, doğru diyetisyenin nasıl bulunacağını da açıklamak istiyorum. Çünkü gerçekten e, bu bizim için çok önemli. Bu bizim sağlığımız için önemli. Yani denetimin getirilmesini istiyorum ben bu konuda ama neyse ya, çok yine bak çok doluyum. Çok fark ediliyordur eminim. O yüzden bunları burada konuşmaya, sizinle beraber olmaya geldim. Siz de benimle bu yolda beraberseniz kanalıma abone olun ve birlikte sallayalım. <laughs> Hoşçakalın.